Yeter artık. Yeter. Ne yapıyorsun sabahtan beri abuk sabuk ne yapıyorsun? İnsanlar gelmeye başladı, mesai başladı artık. Biraz ağır ol. Biraz efendi ol. Yeter artık, yeter be. Bağırtırma beni buralarda.
Abi bir tane şarkı çıkmış da onu dinliyordum. Kafayı dağıtıyor mu dağıtmıyor mu diye abi.
Dağıtacağım ben o kafayı, dağıtacağım şimdi. 5 yıldır dağıtamadım kafayı, ben şimdi dağıtacağım. O olacak şimdi.
Ya sanat düşmanı sen de ha. Yeter be artık. Köle taciri. Patron ben sana bir çay doldurayım mı? Ben sana bir çay yapayım abi. Patronuma ben bir güzel bir çay yapayım. Demli bir çay yapayım ben patronuma. Haluk abime ben bir çay yapayım. Çay yapayım ben Haluk abime. Demli demliden bir çay. Çay var çay. Demli demli çok güzel çay. Satıyoruz. Bugün çay çok gidiyor abi. Acayip önünü alamıyorsun. Haluk abime ben bir çay yapayım da onun bir siniri miniri gitsin.